Sizinle birlikte İskelet Gamer kanalına hoş geldiniz. Şaka şaka tabii ki bu değil kanal. Arkadaşlar, şimdi oyunda doğru ışınlayacağız Ender Pearl kullanmadan. Doruk, şimdi ışınlanacaksın. Bak gerçekte nasıl yapıyorsun? Dur dur dur. Bak şimdi yerine gel Doruk. Seni Minecraft'ta ışınlanma kullanmadan nasıl gerçekte ışınlıyorsa? Ya ben biliyorum nasıl yaptıracağımı.
Geliyorum senin yanına.
Gelme oğlum, beni takip etme.
Tamam. Burada mı?
Sen yerinde dur, evet. Dur birazcık daha uzaklaş.
Gelecek mi?
Tamam yeter. Aşağıya inme. Yukarı çık. Yeter.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar şu an Doruk karşımızda ya. Arkadaşlar Doruk yaklaştı gibi görünüyor. Arkadaşlar Doruk yaklaştı. Arkadaşlar şimdi gidip Doruk'un evine bakacağız. Doruk'cum, ev yapar mısın bize?
Hı. Evet yapıyorum.
Biz bakmayacağız sana.
Ama ben sana birazcık maden bile.